Arkadaşlar, L G C üçün yetmiş yedi inç, pardon seksen üç inç modeli. Bu e, G üç değil, C üç. Bu e, mikro lens kullanılan en parlak e, paneli değil. E, teknik olarak tabii ama parlaklık olarak şöyle bir şey dikkatimi çekti. G üçe çok yakın yani. G- gayet parlak. Yani iki üç yıl önceki O L E D panellerle alakası yok. Çok yeter, yeterli parlaklığa sahip, yeterliden de fazla. Ve e, panel ısısı gayet serin. G üçe göre bayağı serin. Evet, ben G üç ile fiyat farkından e, dolayı bunu alırdım açıkçası. Resim kalitesi ve parlaklığı olarak yani yüzde on falan fark vardır en fazla. Bu paneli e, tavsiye ederim. Beğendim. Mağaza izlenim olarak tabii. E, seksen üç C üç arkadaşlar. L G. Gayet parlak ve serin.